Yeter lan yeter!
Dışarıdayım ve bu köpek beni izliyor sabahtan beri. Ne izliyorsun lan?
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar Minecraft arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar Tunç var arkadaşlar.
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey. Bu gözlük olmadığı için beni karıştırdın. Kardeşim yani Oray Bey bu gözlüğü taktığı için onu Koray Bey.
You didn't have to cut me off. Like that. I could never, that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Wait, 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 wait. What the hell?
Birinin matematik dersine de artık haddini bildirmesi gerekiyor. İki işçi hiçbir zaman bir havuzu kaç saatte dolduracağız diye oturup enayi gibi saatlerce bunu hesaplamaz. Lanet olası musluğu açar ve havuzun dolmasını bekler. Olay bu. Ahmet'in yaşı X olsun, Ahmet X'i baban bulsun.